Bendeniz Abuzer Taşkent. 4 Şubat 9 Ekim tarihleri arasında yaklaşık 8 ay boyunca İstanbul İl Gençlik Kolları Başkanlığı görevinde bulundum. Tartışmalı İstanbul İl Kongresi sürecinin yakın şahitlerinden biriyim. Bu süreçte yaşananları sizlerle paylaşma gereği duyuyorum. Çünkü bu süreçte yaşananlar neticesinde başta il başkanı Abdullah Sevim olmak üzere İstanbul İl Teşkilatı zan altında bırakıldı. Ne yazık ki bu teşkilatın ileri gelenleri yapmış oldukları açıklamalarla gerçekleri saklamaya çalıştılar. Böylelikle bu davanın cefakar ve dürüst mensuplarının itibarı tüm teşkilatın önünde zedelenmiş oldu. İnsanların şeref ve haysiyetlerini hiçe saydılar. Biliyorum ki başta Anadolu teşkilatları olmak üzere bu sürece şahitlik etmeyenler, bu süreci bilmeyenler Abdullah Sevim ve İstanbul Teşkilatı'nı tefrika çıkaran kişiler olarak bilmekte, öyle zannetmektedirler. Oysa durum bildiğinizin tam aksinedir. Yapacağım açıklamalar sonrası biliyorum ki birçok kişinin haksız ithamı ile karşı karşıya kalacağım. Ancak bu hiç önemli değil. Önemli olan hakikatin ortaya çıkmasıdır. Birileri gibi gerçeği bile bile kafamızı kuma gömecek değiliz. Birileri gibi mevki makam uğruna gelene ağam, gidene paşam diyecek değiliz. Öncelikle İstanbul İl Kongresi sürecini özet olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer yapacağım bu açıklamalar sonrası hayır Abuzer Taşkent yalan söylüyor diyerek reddedebilecek biri varsa buyursun. Ama kimse yapacağımız açıklamaların davaya zarar verdiğini filan iddia etmesin. Bu davaya asıl zarar veren şey teşkilat mensuplarının gözünün içine baka baka gerçekleri saklamaya çalışan kişilerin bu teşkilatı idare ediyor, yönetiyor oluşudur. Kongre sürecinin önemli aşamalarını maddeler halinde paylaşmak istiyorum. Birincisi, kongre oldu bittiye getirilmek istendi. Genel merkezden yaklaşık 3 ay kadar önce bir yazı geldi ve bu yazı ile Genel Merkez İstanbul İl Teşkilatı Kongre sürecinin başlamasını istedi. Bunun üzerine İl Başkanımız Abdullah Sevim Genel Başkanımızı aradılar.
Başkanım, eğer kongreyi bir ay içerisinde yapacaksanız biz bu kongre sürecini başlatalım. Temayül için, ki temayülü online olarak yapmak istiyordu genel merkez ve biz bu temayül linkini ilçelerle paylaşalım. Yok, eğer 3-4 ay sürecekse bu kongre süreci, şu an için bu kongreyi, bu temayülü yapmayalım. Aksi halde 3-5 ay teşkilatımız başsız kalır dendi. Ve genel başkanımız da evet, yakın bir zamanda kongre düşünmüyoruz dediler. Bundan dolayı da kongre süreci rafa kaldırılmış oldu. Ancak 2 hafta sonra bir yazı daha geldi ve kongre sürecini başlatın dendi. 2 hafta önce genel başkan kongreyi erken tarihte düşünmüyoruz dedi ve böylece temayül süreci rafa kaldırıldı. Ne olduysa, kimler istediyse 2 hafta sonra bir kongre sürecine girildiği ifade edildi. İşte İstanbul teşkilatlarını ilk rahatsız eden şey bu oldu. Öncelikle bunu açık bir şekilde ifade etmemiz gerekiyor. Kongre sürecinin ikinci önemli hususu ise ne yazık ki İstanbul Teşkilatı'nın görüşlerine değer verilmedi. Temayül süreci başlatıldı ve bu temayül sürecinde gerek gençlik kolları, gerek kadın kolları, gerek üst yönetimler yoğun bir biçimde Abdullah Sevim ismini ifade ettiler. Ancak genel merkezin bir değişiklik istediğini biliyorduk. Genel başkanımıza özellikle ifade ettim. Bu teşkilatta Numan Kurtulmuş'a bile listeni düzelt, genel başkanlığa devam et denildi. Bu teşkilatta AKP'nin kapı önüne koydukları baş tacı edildi. Neden? Niçin Abdullah Sevim'e tahammül edilmiyordu? Ve İstanbul teşkilatlarını asıl rahatsız eden şey kulaktan kulağa yayılmaya başlandı. O da İstanbul Teşkilatı'na dışarıdan bir ismin atanması. 20 milyonluk İstanbul şehrine dışarıdan bir ismin atanmak istenmesi İstanbul Teşkilatı'nı rencide etti. İstanbul'a il sorumlusu gönderemeyenler il başkanı göndermek istediler. Bu kongrenin üçüncü önemli hususu ise Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız Oğuzhan Bey'in kongre sürecine müdahil olmasıdır. Temayül süreci çıkmaza girdiğinde Genel Başkanımız Oğuzhan Bey'e siz İstanbul'a gidin, bu meseleyi çözün, kararınıza uyacağız diyorlar. Şimdi burada bir parantez açıp Abdullah Sevim ve İstanbul İl Teşkilatı aleyhine yorum yapanlara şunu sormak istiyorum. Genel Başkanımız Oğuzhan Bey'e sizin kararınıza uyacağız dediler mi, demediler mi? Evet dediler. İşte Genel Başkanımız, işte Yüksek İstişare Kurulu Başkanı oradalar. Gidip sorabilirsiniz, teyit edebilirsiniz.
Ve Oğuzhan Bey gelip İstanbul'da istişare sürecini başlatıyor. İstişare neticesinde Abdullah Sevim'i il başkanı olarak atayacağını ve genel merkezi bu yönde ikna edeceğini ifade ediyorlar. Kongre sürecinin dördüncü önemli hususu ise Oğuzhan Bey'in, Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız Oğuzhan Bey'in ikinci listeyi çıkarın talimatıdır. Oğuzhan Bey İstanbul'daki istişarelerden sonra Ankara'ya dönüyorlar ve yaklaşık bir hafta kadar sonra başkanımızı arayarak kongre sürecini başlatın diyorlar. Bu esnada genel merkez Ömer Faruk Yazıcı ismini üyelere varıncaya kadar mesajla ve sosyal medyadan duyurarak il başkanlığını ilan ediyorlar. Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız Oğuzhan Bey ise Abdullah Sevim'e ikinci listeleri çıkarın talimatı veriyorlar. Bir hafta kadar sonra başkanımız Oğuzhan Bey'i Ankara'da ziyaret ediyorlar. Ve şunu ifade ediyorlar. Efendim, eğer Zonguldak'taki sürecin benzeri olacak ise biz hiç bu yola girmeyelim. Şu anda bir devir teslim yapabiliriz. Ancak Oğuzhan Bey, hayır, ikinci listeleri çıkarın, kongreye ikinci liste ile gideceğiz şeklinde ifadede bulunuyorlar. Kongre sürecinin beşinci önemli hususu. İkinci liste talimatından yaklaşık bir hafta 10 gün kadar sonra Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız Oğuzhan Bey, İl Başkanımız Abdullah Sevim'i arıyorlar. Ve Ömer Faruk Yazıcı'nın il başkanı olarak atanacağını belirtip kendisinin adaylıktan çekilmesini istiyorlar. Ne yazık ki bu haklı davada il başkanımız Abdullah Sevim yarı yolda bırakılıyor. İstanbul İl Kongresi süreci bu şekilde neticelenmiş oldu. Ve Genel Başkanımız yapmış olduğu bir toplantı ile Ömer Faruk Yazıcı'yı il başkanı olarak ilan ettiler. Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız ise TV5'e çıktığı bir programda kongre sürecini detaylı bir şekilde aktardılar. Ancak gerek Genel Başkanımız gerek Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız gerçekleri tam manasıyla ifade etmedikleri için teşkilat mensuplarımızın zihinlerinde soru işaretleri kaldı. Ve Abdullah Sevim başta olmak üzere İstanbul Teşkilatı zan altında bırakıldı.
Oysa bu sürecin önemli noktalarından biri Genel Başkanımızın kongreye dair Oğuzhan Bey'in kararına uyacağını ifade etmesiydi. Buna uyulmadı. İkincisi, Yüksek İstişare Kurulu Başkanımızın Abdullah Sevim'i il başkanı olarak atayacağını ifade etmesiydi. Bu da yapılmadı. Üçüncüsü, ikinci listeyi çıkarın talimatını Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız verdi. Ne yazık ki bunun da arkasında durulmadı. Ve daha da önemlisi, İstanbul'a İstanbul dışından bir başkan atanmayacağı ifade edilmesine rağmen ne yazık ki bu da gerçekleşmedi ve İstanbul dışından bir başkan gönderildi. Böylelikle İstanbul Teşkilatı'nın görüşlerine değer verilmediği ortaya çıkmış oldu. Bunları da özellikle ifade etmek istiyorum. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Elbette bu süreçte yaşanan haksızlıklara karşı sessiz kalamazdık. Daha evvel de teşkilatımızda bu tür haksızlıklar yaşandığında sessiz kalmamıştık. Hatırlayınız, 2016 yılında Mustafa Kamalak'ın genel başkanlığı devrettiği süreçte de benzer şeyleri yaşamıştık. Ve o dönemde de itiraz ettiğimizde bize lidere itaat edebiyatı yapan bir takım aydınların bakıyoruz bugün genel başkan etrafında pervane olduklarını ve daha evvel lider dedikleri Yüksek İstişare Kurulu Başkanı'nı hiç umursamadıklarını görmekteyiz. Çünkü dava, teşkilat diye bir dertleri bulunmamaktadır. Bizler teşkilat mensupları olarak bu dünyaya adil bir nizam getireceğimizi ifade ediyoruz. O halde teşkilat içindeki bu tür haksız süreçlerde muhakkak ama muhakkak gereğini yapmak mecburiyetindeyiz. Hep ifade ediyoruz. Edebiyatını yapıyoruz. Lider dahi bir yanlış yaptığında gerektiğinde kılıçlarımızla düzelteceğimizi ifade ediyoruz. Ancak bırakın kılıçlarımızla düzeltmeyi, dilimizle dahi yanlışa yanlış deme cesaretini gösteremiyoruz. Ve bundan dolayı da Allah'ın bereketi üzerimizden kalkıyor. İşte bu açıklamaları yapma gereğini bundan dolayı görüyoruz. Yaşanan haksızlıklara karşı tarihe bir not düşülsün diye bu açıklamaları yapma gereği duyuyoruz. Son olarak teşkilat mensubu kardeşlerimizin dikkatine özellikle şu hususları sunmak istiyorum. Bakınız, bugün TV5'e AKP'nin kapı önüne koyduğu kişiler ekonomist olarak çıkarılıyor. Bugün Milli Gazete'de AKP propagandası yapan kişiler adeta köşe kapmacı oynuyorlar. Sosyal medyadan Erbakan hocamıza dahi hakaret edenler itibar görüyorlar.
Ne yazık ki teşkilatımızın kurumlarında denetim ve liyakat yerine getirilmiyor. Bendeniz 10 yıl İl Gençlik Kolları'nda görevde bulundum ve 10 yılda 10 defa dahi il sorumlusu gelmiş değil. Liyakat bugün bir ilçe başkanı dahi ahbap çavuş ilişkisiyle atanmaktadır. İşte bu sorunları çözmeden, liyakat gibi, denetim gibi, kendi içimizde adaleti uygulamak gibi bu hususları çözmeden, bu sorunları çözmeden isimlerin değişmesi hiçbir şeyi değiştirmeyecektir. Aslında bu süreçte yaşananları daha önce sizlerle paylaşacaktım. Fakat İl Başkanımız Abdullah Sevim'e olan saygımdan dolayı bu süreçte bu açıklamayı tehir etmek durumunda kaldım. Fakat görüyorum ki özellikle teşkilattaki genç kardeşlerimin istifa ettiklerini, isyan ettiklerini görüyorum. Ve onlara 8 ay gençlik başkanlığı yapmış biri olarak bu süreci sessiz bir şekilde geçiremezdim. Elbette ki bu süreçte yaşananları onların diliyle sizlere ifade etmek mecburiyetindeyim. Bunları kimseyi ikna etmek için ifade etmiyorum. Tarihe bir not düşülsün diye ifade ediyorum. Çünkü biliyorum ki tarihin en güzel yanı eninde sonunda adaleti sağlayacak olmasıdır. Eninde sonunda haklılar ortaya çıkacak ve haksızlar rezil rüsva olup helak olup gideceklerdir. Sözlerimi bu şekilde tamamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.